Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars görevleri tamamlamaya çalışacağız. Ondan sonra da kutularımız birikirse kutu açacağız. Öyle geçecek. Evet arkadaşlar, videoya siz de like atmak, abone olmak isterseniz abone olun, like atın ve yeni videolardan haberdar olmak için çana basabilirsiniz. Benim burada kulübüm vardı Aslan Ailesi, siz de görebilirsiniz. Hala kulübüm böyleymiş. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlemeyi unutmayın. Ve şimdi oynamaya başlayalım Carly ile. Carly ile görevimiz var. Tek hesaplaşma modunda da görevimiz var.
I'm detecting seismic activity.
Evet. Şimdi oynamaya başlayalım bakalım. İlk başta şu yükleri alalım. Tiki alabiliriz. Tiki alalım. Gel.
This cannot be. Evolution, it must have passed me.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Winning by a landslide.
bunların ikisi arkadaş oldu. Üçüncü olduk arkadaşlar. Evet, şimdi bugün yarınki videoyu çekebilirsem yarınki videoda bir bölüm boyunca Jackie ile oynayacağız.
Carl is my name.
Şimdi de şöyle yapalım.
Geology is my game.
Kutumuz oldu bir tane, açalım hemen. 20 elmasımız varmış. Şimdi ben ne yapacağım? 46 elmasımız olduğu için kostüm alacağım. Ama 30'luk kostüm yok. Geçen vardı. Şimdi bunlar pahalılaşmış. 30'luk kostüm alacaktım normalde şimdi videoda. Şimdi ise elmas ne zaman geliyormuş? 46 elmasımız olmuş. 30 elmas ilerlesek büyük kutu olacak. Daha burada veriyormuş. 23. bölümde açamayacağımız için Carly ile devam edelim. Evet. Belki kutudan falan elmas verirse ilerledikten sonra geçtikten sonra bölümler onunla oynayacağım.
Geology rocks.
Şu hemen Barley'i alalım.
Gel bakalım Barley. Barley de gidecek. İki tane kutu var.
This cannot be.
Şunu almaya çalıştık. Alamadık. Şimdi orada. Eyvah. Gidiyoruz gidiyoruz. Hayır. Barley aldı onu.
No, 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 no!
Gelme. Hayır, hayır. Can kazanmam yeter. Gelme. Üçüncü olduk. Dördüncü olduk. Leon'un gazozu diye adam öldürdü. 3 maç kazan.
Carl is my name.
Şöyle gidelim.
Geology is my game.
Evet. İlerleyelim. Belki karakter çıkabilir diye düşünmüştüm ama karakter kutudan, yani büyük kutudan.
Carl is my name. Geology is my game.
Ama veya da çoğaltsak böyle ilerleyebiliriz belki.
No, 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 no!
Sıkıştım, sıkıştım. 4 tane enerjimiz var. Alalım hemen. Kim varmış? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz?
This cannot be.
Sıkıştı, öldü. Hesaplaşma değilmiş. Şimdi şurada birazcık bekleyelim, canımız da olsun. Gerçi devam edelim. Orada birileri olabilir. Büyük bir... Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim.
O kadar canım oldu. Ondan sonra Crow öldürdük. Oldu.
So much ignorance, so little time.
İyi bari. Bakalım. Yarın bazı böyle kostümler almak için yarın gene geleceğim.
I'm ready to serve. This one's on the house.
Tamam. Mış, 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 mış. Büyük kutu alabilirim. Buradan atlayıp alabilirim. Neyse oynayalım. Karakter çıkma şansına bakarım şimdi birazdan. İkisinden de.
Geology rock!
Bazen alıp da karakter çıkma şansı olamıyor.
Incorrect. Eureka!
Nita. Carly'yi ben çok seviyorum ya. Çok güzel bir karakter. Ama ben çok istediğim 8000 kupaya ulaşıp Emz almak. Onu çok istiyorum.
Winning by a landslide!
Şimdi artık şöyle yapalım. Bunu aldık. Şunların ikisini alacağız. Burada birileri var büyük bir ihtimalle. Gel bakalım. Vurma bana, vurma bana. Üçüncü oldu. Kaç tane öldürdük acaba? 50. Şöyle bir tane öldürdük. Hem rütbe atlamış skoru da aldık. 32.
Carl is my name. Geology is my game.
Şimdi bundan yükselir. Öyle göstermiyor. Açsak mı? Aksesuar yıldız gücü. Deneyelim bir şansımızı. Gitti havaya.
O da gitti ya.
Let your spirit soar.
Şimdi öyle 24 düşman yok et.
Fight for peace.
Bir şeyde 15 5 tane yok etsem olmaz ki, o kadar yok edemem. 24 tane yok edeceğim bir de. Tik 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 tik. 1. Kaçmayız. Evet arkadaşlar. Şimdi o şey yandakini öldürebilirim. Bu. Alma alma alma. Bunu ben aldım.
Fly like an eagle.
Gel. Gelsene. Ben beklerim. Benim için sıkıntı yok. Değil mi? Heh, bitti. Gel. Birinci olduk.
The weakness of the enemy makes our strength.
Rütbe atlama skoru aldım. Şimdi benim bir şeye bakmam gerek.
Live strong as the mountains.
Şunlara bakmam gerek arkadaşlar. 5 dakika. Yok sanırım. 3.
Bunlar hiç değil. Tamam, ben şeyden sonra bakarım. Bu görevleri bitirelim biz de. Atlasaydım belki de çıkacaktı orada.
Live strong as the mountains.
Bul gittin sen. Bul gittin. Bul gitti. Hem de ben tarafından gitti. Böyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok gerçekten de. Şimdi ne yapalım?
We must fight for peace.
Şimdi tekrardan böyle gelelim. Tamam arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Bye bye. Bye bye.